Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarihin en büyük yalanlarından biri olan Araplar Osmanlı'ya ihanet etti muhabbetini konuşacağız. Araplar Osmanlı'ya isyan etti mi? Ettiyse nasıl oldu? Kim yaptı? Kim yaptırdı? Bu konularla ilgili konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar Şerif Hüseyin'le başlayalım. İsyanı başlatan Şerif Hüseyin. Bu Şerif Hüseyin kimdir, necidir? Oraya nasıl gitti? Şerif Hüseyin Mekke emiridir. Hain midir? Haindir. Ama onu oraya kim yolladı? İttilafçılar. Ondan önce de oradaydı. Abdülhamit Han onu oradan aldırdı ve İstanbul'a getirdi oğullarıyla birlikte. Orada ev hapsine aldırdı. Hatta bunu onun oğlu Abdullah'ın yazdığı anılardan alabilirsiniz. Yani o da yazmış onu ki babamızla birlikte bizi İstanbul'a getirdi Abdülhamit Han ve ev hapsinde tuttu. Hatta Abdülhamit Han ittilafçılara söylemişti onun hain olduğunu. Ama onlar onu aldılar, yolladılar. Hatta yetmedi, Mekke'ye yolladılar. Mekke emri yaptılar. İsyan yapacağını bile bile. Bir de onunla silah verdiler. Bunları da Cemal Paşa'nın anılarından alıp inceleyebilirsiniz.
389. Sayfa Cemal Paşa. Şerif Hüseyin kendisine bir miktar para göndermemi istemişti. Savaşçıların giderlerini karşılamak için istemişti. Onlar Osmanlı ordusunun yanında savaşacak savaşçılar. Medine valisinden Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah'a para vermesini istedim. Bana ihanet edeceklerini ve Hicaz'da Osmanlı Devleti'ne karşı isyan edeceklerini biliyordum. Şerif Hüseyin ve oğullarının numaralarına alıştım. Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'ın beni kandırabildiği için çok sevinçli olduğunu gördüm. Hatta sevincini gizleyemedi. Yani arkadaşlar, ihanete liderlik etmesi için Şerif Hüseyin'e silah sağlayan kişi Cemal Paşa'dır. Faysal Medine valisi Busri Paşa'ya Cemal Paşa'dan emirle geldi. Cemal Paşa Şerif Hüseyin'in gönüllü askerlerine 500 tüfek verilmesini emrediyordu. Hızlı atım Mauser tüfekler. Busri Paşa Şerif Hüseyin'in iki oğlu Ali ve Faysal'ın gerçek niyetini biliyordu. Busri Paşa ile Fahri Paşa Faysal ile Ali'nin tutuklanmaları için Cemal Paşa'dan izin istediler. Ancak Cemal Paşa'dan hiçbir yanıt alamadılar.
Şimdi buralara kadar geldik. Cemal Paşa işte silah verdi ona, onu oraya ittilafçılar yolladı falan filan. Ama o o kadar isyancıyı nasıl topladı? Şimdi gelelim bu konuya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bunu girip araştırırsanız göreceksiniz ki ta Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin zamanından, belki de ondan da önceden Araplarda kalma bir kanun var. Çöl bedevilerinde. Bütün Araplarda değil. Çölde yaşayan Araplarda. Yağma ve talan. Irk, din, dil fark etmez yani. Ha şu Arap şunu soymayalım, şu Türk bunu soyalım. Yok onlarda. Yani o kabile gelir bunu soyar, bu kabile gelir onu soyar. Bunlarda böyle bir kural var. Herkes birbirini soyar. Anlıyor musunuz yani?
Düşünün, Yavuz Sultan Selim Han Mısır'a sefere gittiğinde, Mısır'a gittiklerinde akşam öyle bir saldırıya uğramışlar ki askerler sabaha kadar böyle kalmış ellerinde silahla. Yani hazır vaziyette. Düşman sanmışlar bunları. Ama bunlar çöl bedevleri. Bunlar bu kadar tehlikeli yani. İşte İngilizler de Araplara isyan yaptırmak için önce Araplara milliyetçiliği aşılıyorlar. Hatta bunu İngiliz istihbarat subayı Lawrence'in de anılarından bakabilirsiniz. Bilgeliğin Yedi Sütunu adlı kitabından öğrenebilirsiniz bunu. Adam yazıyor ki biz Araplara Arap olduklarını anlatıyorduk ama milliyetçiliği onlara aşılayamıyorduk. Çünkü bunlar Osmanlı'yı bir İslam devleti olarak gördükleri için hani Osmanlı'nın lideri niye Türk filan gibi milliyetçi konuları yoktu bunların. Ama ondan sonra ne yaptılar? Onların yüzyıllardan kalma geleneğini kullandılar. Yağma ve talan. Verdi eline silahı, hadi gidelim Osmanlı'yı yağmalayalım. Zaten İngilizlere kaybediyor. İngilizler alacağını oradaki silahı biz alalım. Hak etmiyor muyuz biz onu? Bu adamların kafa yapısı böyle. Girip araştırabilirsiniz. Hatta Bin Salman'ın babası Abdülaziz bile devlet kurduğu zaman bunların bu huyundan faydalanıyor. Hicaz'dan 40 kişiyle çıkıyorlar. Riyad'a kadar 1500 kişiyle varıyorlar. Tabi. Gidene kadar yağma ve talan, hadi yürüyün yürüyün gidiyoruz diyorlar. Gittiklerinde yine 40 kişi kalıyorlar. Abi biz burada devlet kuracağız falan diyor adam, diyor bana ne lan senin devletinden, çıkıyor gidiyor yine. Yani şimdi buradaki konumuz ne? İnsanların bu yalanı alıp işte bir grup Arap'ın yağma ve talan huyu yüzünden Osmanlı'ya hiçbir ırk muhabbeti yok ha burada. Osmanlı Türk, Osmanlı tam Arap olsaydı da bunlar bunu yapacaktı. Fransız olsaydı da, hatta İngilizleri bile soymuşlar. İngiliz subaylarının da, İngiliz istihbaratlarının da, kitaplarının da anlarından bunu bakabilirsiniz. İngilizler de soymuşlar, Osmanlılar da soymuşlar. Soymak, soymak, soymak. Bunların kuralları bu. Yani bunu o yüzden söylüyorum ki şimdi bazı insanlar Arapları sevmiyor. Araplar Osmanlı'ya sanki sanırsın ki milyonlarca Arap bir araya geldi. Türkler berbat, Osmanlı berbat, biz kendi devletimizi kuralım dedi. Yani sayabildiğim kadar Arap devleti sayarım da şimdi ekranda koyacağım Osmanlı'nın haritasını. Burada iki bölgede isyan oldu. Bir Mekke Mükerreme'de, bir de Irak'ta. Irak'taki başka bir muhabbet. O da tamamıyla kışkırtılmayla alakalı. Orada çöl bedevlerinin bir konusu yok da çöl bedevleriyle alakalı değil. Orada da kışkırtmışlar adamları, aşiretleri. Neyse o başka bir konu. Şimdi geldik Sedat'a. Sedat'a geldik yani. Videonun ana başlığında gördüğünüz yazıya. Fatih'in sözünü dinleseydiler Osmanlı yıkılmazdı.
Ey Osmanlı, tabii size Osmanlı'nın da hataları olacak. O kul, hatasız kul olmaz. Ama böyle de hata olmaz. Sen 400 yıl bu adamları yönetmişsin. Sen hırsızlık yapıyor bu adamlar. Sen bunların elini kessen hırsızlık yapan eli kesilir ya. Bunların böyle bir kuralı kalmaz. Tarihe karışıp gider. Ha, Osmanlı dedi ki bana ne, çölde yaşasınlar adamlar. İşte burada Fatih Sultan Mehmet'in lafı geliyor akıllarımıza. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın deyip yaşattığınız yılanların bir sonraki hedefi siz olursunuz. Bak gördüğünüz gibi gördük. Osmanlı 400 yıl boyunca orayı yönetti. 400 yıl boyunca oradaki bedeviler gelene geçene ırk, dil, din fark etmeksizin soydu, soğana çevirdi, taladı. Bu adamların beyin yapısı bu. Atasözü var bu adamların. Diyorlar ki biz güne aç olarak başlarız, akşama zengin olarak gireriz. Yani bu videoyu niye çektim? Bu video benim ilk videom. Bazı şeyleri yanlış anlatmışsam kusura bakmayın. Delilli kaynaklardan anlattım yani. Yanlış size iletmişsem, yanlış anlatamam. Yani bunu niye yaptım? Çünkü insanlar bu yüzden bu uydurulan, kasıtlı olarak uydurulan, kasıtlı olarak Abdülhamit Han'ı tahttan indiren Mason cemiyeti tarafından yapılan bu tezgaha düşüyor. İşte adam bugün Araplar Osmanlı'ya ihanet etmiş olsalar bile, ki böyle bir şey olmamışsa, bütün Araplar Osmanlı'ya ihanet etmiş olsa bile bu bugünkü Arapların kötü olduğu anlamına gelmez. Hani babadan oğula geçmez günah. Böyle bir kural, böyle bir sistem yok. Hani ama bazı bir dakika. Ama bazı insanlar bugün kin besliyor adama. İşte diyorlar ki Araplar kötü. Buradaki konu ne? Irkçılık. O ırkçılık yapmıyor. Sen ırkçılık yapıyorsun. Araplar kötü. Niye Türk değiller? Ne alakası var? 400 yıl bu adamlar birlikte yaşamış Osmanlı ile. Şimdi gitsen sen Arabistan'a, Arap devletlerine, Osmanlı'yı hala seviyor adamlar. Ama siz ırkçılık yapıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım konu anlaşılmıştır. Hadi bakalım, görüşürüz. Bu ilk videomda pürüzler, sıkıntılar olabilir. Kusura bakmayın. Hadi bakalım. Üçüncü videomda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bismillah.